Fenerbahçe futbol takımı bilerek, istenerek hakemler tarafından ve onların elinde iplerini tuttuğu zihniyet ki ben buna kabaca anti Fenerbahçe lobisi diyorum ki bu anti Fenerbahçe lobisi özellikle son 30 yıldır Türkiye'de çok hakimdir. Dönem dönem bu kaçar ama 30 yılı 25 yılı hakimdir. Şu anda da ağır bir anti Fenerbahçe lobisi o Riva'nın karanlık o kirli odalarında mevcuttur.
2000.
Fenerbahçe bu akşam hakemler, Alman VAR hakemi ve onların iplerini eline tutanlar tarafından katledilmiştir. Şampiyonluk dışına atılmıştır. Şimdi bunu size ispat edeceğim. Nasıl ispat edeceğim? <coughs> Bugün eski hakemler, medyada Galatasaraylılar. Hocam Djiku'nun müdahalesi var. Penaltı diyorlar değil mi?
Aynen.
Değil mi?
Ekrana getirin arkadaşlar.
Aynen.
Müsaade edin.
Erman Toroğlu öyle diyor.
Müsaade edin. Şimdi VAR konuşmalar.
Rasim hocam bir saniye özür dilerim. Rasim bir ricada bulunacağım. Başka hakemlerin isimlerini, başka yorumcuların
Ama söyledi.
Ben isim
Başka dedi.
isimlerini bak.
vermem.
Tamam söylemiyor.
Çok rica ediyorum senden.
Okey okey.
Beni ne Erman Toroğlu, ne Bünyamin Gezer, ne bir Fırat Aydınus hiçbirisi ilgilendirmiyor.
Doğru. Bizi Çakar ilgilendi.
Benim burada tek değerim Ahmet Çakar.
Bende şu ukalalık olmaz.
Ne olursun.
Bende şu ukalalık olmaz.
Çok rica ediyorum.
Benim hakemliğim bir tek Cüneyt Çakır'ın altındadır. Diğerlerinin yaptığı hakemliği ben kulağıma döküyorum diye bir küstahça ifade kullanmam.
Millet bize göme göme her şeyde bir hal oldu çünkü. Geç boş ver, meşhur etme.
Her görüşe saygım var. Fakat VAR konuşmaları çıktığında takke düşecek, kel görünecek. Niye biliyor musunuz? Alman hakemle Cihan Aydın arasındaki konuşmada mutlak bir penaltı şey oldu ki Alman hakemden müdahalesi.
Benjamin. Diyaloğu.
Cihan Aydın penaltıyı verdi.
Potansiyel izleme tavsiyesi.
Güzel. Bir, kesinlikle penaltı değil. İki, yaşanan olayı anlatıyorum. Djiku'nun arkadan ayağına temasını hisseden Sivas sporlu oyuncu ayağını yere dengeli, kontrollü, mutlak bastıktan sonra kendini kalecinin üzerine doğru dizlerini kırarak bırakıyor. Bu sırada Livakovic'in de yerde olan ayağıyla temas yaşanıyor. Fakat bu temas düşürse Livakovic'le çocuğun ayağı temas ettiği an ayak kalkar. Peki Türkiye'de eski hakemler birçok Galatasaraylı oha hoca bunadın mı? Sen bunak mısın? Yaşından başından utan. Bak Djiku'nun müdahalesi var diyorlar. Hayır. Bu penaltı Djiku'nun müdahalesi çalınamaz. Niye? Eğer Djiku'nun müdahalesi penaltı verilmiş olsaydı
Kırmızı.
minimum sarı olacaktı. Sarı kart gören Fenerbahçelilere bakıyorum. Djiku'nun ismini görmedim.
Yok.
Djiku'nun ismini görmediğime göre Djiku'nun yaptığı hareket bana göre kırmızı da ama sarı. Şimdi buradaki sarı kartın verilmemiş olması demek. Çünkü hakem şöyle diyecek. Gib auch eine gelbe Karte. Gib auch eine rote Karte diyecek. Veya Zeig eine rote Karte.
Benjamin Brandt.
Yani bir kırmızı kart göster.
Penaltıyı verdiği takdirde mi?
Şimdi bak diyor ki, şimdi ben Alman hakemi. Beyefendi Cihan. Cihan. Şimdi bunlar İngilizce nasıl konuşar onu da göreceğiz açıklanınca. Eğer kesmez, montaj yapmaz Cihan. Penaltı var. Bir bakayım abi. Geldim baktın. Kalecinin ayağı, Livakovic'in ayağı adama penaltı yaptırıyor. Sen dersen ki bana burada faul yok. Alman hakem şunu deseydi VAR hakemi. Djiku'nun arkadan darbesi Sivaslı oyuncuyu bozuyor. Cihan aynı fikirdeyim derse yetmez. Penaltı vereceksin.
Kırmızı.
Kırmızı vereceksin. Hadi kırmızı kalın geldi diye. Mutlak sarı vereceksin.
İki kere cezalandırma yasa yanlış değil mi? İki kere.
Hayır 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 hayır, şu var. Eğer bir defans oyuncusu topla oynama niyeti yok, sırf rakibi ekarte etmek için vuruyorsa kırmızıdır.
Doğru.
Darbeyi topla karışık vuruyorsa sarıdır. Fakat bu penaltının Djiku'nun hareketine verilmediğini resmen
Evet. Kırmızı
hakemlerin vermemiş olduğu sarı karttan dolayı anlıyoruz. Bu penaltı Livakovic'e verilmiş. Bana hakemler bundan sonra kıvıramaz. MHK'de kıvıramaz. Djiku'nun hareketine verildi diyor. Djiku'nun hareketine penaltı verilmiş olsaydı sarı kart listesinde ben sadece İsmail'i görüyorum.
Sarı kart
O da ilk yarıda.
Çıkartmadılar zaten.
Djiku'nun son dakikada sarı kart verildiğini görmüyorum.
Bir destekleyici bir şey söyleyebilir miyim? Çok özür dileyerek.
Söyle.
Bein Sports VAR izleme olarak Livakovic'i gösterdi. Yani hakem izlerken Livakovic, yani
Evet abi.
Tamam.
Djiku'nun pozisyonunu değil. O da destekleyici değil mi hocam?
Tamam. Hayır, ben Lig TV'nin veya Bein Spor'un ne...
Ama çok güzel yerden yakalamış hocam.
Bak ben Lig TV'yi falan umurumda değil niye
Sarıdan.
Aynen.
gösteriyor.
Güzel yerden yakalamış.
Çünkü Lig TV'de bunu veren yönetmen futbolu ne kadar bildiği, hakemliği ne kadar bildiği tartışılır. Bu benim için kriter değil. Benim için bir kriter var. Djiku'nun yaptığı harekete penaltı verilmedi. Bir defa bunu koyalım.
Kartla alakalı.
Zaten VAR kayıtları açıklanırsa bu çıkacak.
Evet, evet.
Djiku'nun yaptığı harekete penaltı diyorsan kart yok. Kartı göstermemişsin. Demek ki kaleciye verildi. Djiku'nun hareketi penaltı. O da hareket penaltı değildi. Çünkü temas var, lafım yok. Ben şimdi temas ettim. Bu beyefendiye şöyle dokunup atarsa kendini penaltı mı?
Ne?
Temas var. Arkasından Sivaslı oyuncu sağ ayağını yere çok sağlam, sert, dengeli basıyor.
Düşüyor.
Ve de vuruş yapıyor.
Teması bir dakika.
Bir de vuruş yapıyor.
Vuruşunu yapıyor.
Vuruş da yapıyor.
Arkasından teması aldım. Avuta giderken yavaşça dizlerini Livakovic'in üstüne doğru kırıyor.
Ayağına sürtüyor.
Tıpkı geçen haftaki Karagümrüklü oyuncunun son dakikada Mert miydi?
Evet.
Mert.
Mert'e kırdığı gibi.
Evet. Eser 2.
Ha.
Eser 2. Kırmızı kart gördü.
Eserik.
Evet. Şimdi kart olmadığına göre Livakovic'e çalındı.
Hakemi kandırıyor diye.
Livakovic'in hareketin alakası yok penaltıyla. Sonuç.
Sonuç.
Allem kallem Anti Fenerbahçe lobisi diye isim taktığım o mafyatik, o ahlaksız insanlar kim olduklarını artık Türkiye'nin takdirine sunuyorum. İstanbul'un uzak, Karadeniz'e yakın bir banliyösündeki binanın içinde bugün, dün, evvelsi gün neler geçti? Bunun için acaba Alman hakem kullanıldı mı? Cihan Aydın'la ilgili dün gece ne demiştim? Saçı başı oynamaya başladı. Aynı Cihan Aydın 96. dakikada Fenerbahçe'ye uydurma bir penaltı verdi VAR yardımıyla. 96'da. Penaltıdır değildir. Bana göre değil. Zaten kendileri de olmadığını itiraf ettiler daha sonra VAR konuşmalarında.
Erkan Engin.
Erkan Engin'le birlikte. Şimdi tekrar söylüyorum. Ali Koç, bu camianın başı zatı haliniz. Arkanızda 30 milyon insan var. Bunun içinde benim ailemden eşim de var. Senin kızın olabilir, senin amcan olabilir, senin teyzen olabilir, Ali Kum olabilir, Hasan Hüseyinoğlu olur, herkes olabilir. Bilerek, istenerek Fenerbahçe katledilmiştir. Üstelik Fenerbahçe'yi acımasızca öyle büyük bir lobiyle karşı karşıyayız ki Fenerbahçe'nin istediği silahla Fener'i vurdular. Sen ne diyorla yapıyoruz duello. Sen diyorsun ki abi ben kılıç yapmam, tabanca yaparım. Senin istediğin silah tabanca. Seni tabancayla vuruyorum. Yani nereye getireceğim lafı? Yabancı hakem, hakem dediler. Almanya'dan ne ediği belirsiz. Benjamin Brandt adlı bir VAR hakemiyle Fenerbahçe'yi aslanı kediye boğdurma misali Ali Koç'u devre dışı bıraktılar. Süper Kupa'nın intikamını aldılar. Suudi Arabistan'ın intikamını aldılar.
Benjamin Brandt bu. U19.
Bunu kabul etmem mümkün değil. 30 yıldır bu işin içindeyim. Hatta 40 da yarısı hakemlik yarısı medya. Ben zaten bu işlerin böyle olacağını biliyordum. Öyle bir anda öyle bir şeyde o kirli el, o mafya elini soktu ki işin içine bir gecede işi bitiriverdiler.